Erdoğan bunu söylüyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu tasfiye edilebilir diyor Erdoğan. E, Özgür Özel tasfiye edilebilir. Yani tasfiye edile edile şimdi adamlar kalmadığını düşünelim. Ne olacak o zaman? Mesela bir geçiş dönemi olarak Kılıçdaroğlu mu gelir o zaman?
Boya, Boyabat, Boyabat ilçe başkanı.
Yani C H P'nin bu sancılı süreci ikinci Kemal dönemini de getirir mi diye biz de soralım. Şeytan avukatlığı görevimiz ya Sayın Bakanım.
Evet. E, şeytanı yapmayalım da meleğin <laughs> avukatını yapalım.
Olur. <laughs> Nasıl, nasıl isterseniz.
Evet.
Gelirse fena olmaz yani bence.
<laughs> Şimdi efendim Kemal Bey'den başlayalım.
Hmm.
Kemal Bey'in e, seçiminde de, seçimi yitirmesinde de bir hani diyor şaibe, yani kuşku durumu olduğu çok
Hmm.
Bir de şuyu vukuundan beterdir
konuşuluyor.
En başta Erdoğan
tabii.
Çok da yaygın ayrıca bu, çok
söyleyip duruyor.
Evet.
yaygın. Onu söyleyeyim yani.
Şuyu da vukuundan beterdir.
Yani bunu, bu daha bu şaibe sözü filan yayılmadan önce biz de çok duyuyorduk.
Hmm.
Yani bu işte hile falan değil, yanlış konuşuluyor. Hani hile nasıl olur? Sayım sırasında hile yapılır. Hani e, sandığa atılanlara değil sayılanlara bak diye bir söz vardır eskiden beri söylenir. Sayanlara bak filan denir. Yani siyasette bu tür sözler söylenir. Ancak bu öyle değil. Bu Kemal Bey'in yitirilmesi için bir takım büyük paraların döndüğü çok söyleniyor. Buna karşı Özgür Özel'in o işte sosyal demokratlar, C H P'liler böyle şey yapmaz falan sözü boş bir sözdür. Öyle sosyal demokratlıkla, C H P'likle, M H P'likle, efendim A K P'likle bu işin ilgisi yok. Bu insanla, ha, parayla ilgili, parayla ilgili bir konu.
Karakterle ilgili.
Dolayısıyla bu çok
Şimdi şahit olduğumuz işler var diyeceğiz. Savcılık bizi çağıracak. En iyisi hiçbir şey demeyelim.
<laughs> şimdi bu çok söyleniyor.
Dedim bile.
Zorla kaşınmayalım değil mi?
Dolayısıyla Kemal Bey'in Kemal Bey'in yeniden C H P Genel Başkanı olması sıfır olasılık değildir.
Hmm.
Evet.
En güçlü olasılık.
Olabilir yani.
Ama yüzde bir derseniz mesela o da aynı şeye denk gelir.
Efendim?
Yani yüzde bir de diyebilirsiniz.
Yüzde elli bir <laughs> diyebilirim.
elli bir.
Fena da olmaz aslında yani.
İyi olur.
Ben çok sevinirim.
Bence de iyi olur. Evet.
İyi olur, iyi.
İsmail Bey iyi, iyi olur mu? İsmail Türk Bey.
Çok çok iyi olur efendim.
Güzel. Güzel.
İnanın Türkiye'nin önü açılır.
Bu ülkücüler zaten Kemal Bey'in yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan
İnanın Cumhurbaşkanımız Mansur Yavaş olur. Harika olur.
Cumhurbaşkanımız Mansur Yavaş olur dedi o zaman
olmasını istiyor.
Bak şimdi hiç akla gelmeyen bir olasılık söyleyeyim.
dedi İsmail Bey.
Gelmeyen, konuşulmayan akla geliyor tabii de.
İşte meleğin avukatlığını yaptığımızda.
Meleğin <laughs> Mansur Bey
<laughs>
<laughs>
Cumhurbaşkanı, Kemal Kılıçdaroğlu Başbakan.
Aa, ilk kez duyuyorum.
Olabilir. Neden olabilir?
Tabii.
Kemal Bey'in C H P Genel Başkanı olması durumunda Mansur Bey aday olarak gösterilirse bu çözüm çok ilginç bir çözüm olur.
Çok ilginç. Gerçekten
Mansur Bey.
Ömrünüz uzun olsun Sayın Bakanım.
ilk kez duydum. İlk kez duydum.
Zaten parlamenter sistemi Musavat Dervişoğlu, Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu.
Ha.
Üç kişi kaldı İstanbul'da.
Şimdi bu burada çok önemli bir konuya az konuşuyoruz ama çok önemli.
Hı.
Şimdi Mansur Bey'in üstünlüğü bence, ya ben Mansur Bey'i destekliyorum, bu sır değil.
Evet, açık açık baştan beri söylüyorsunuz siz bunu.
Açık, hep söylüyorum. Neden destekliyorum? Efendim o işte M H P kökenli, e, o yüzden. Yo,
Birbirlerini tutarlar.
Hayır.
Ekrem Bey de ANAP kökenli. M H P'den
Sizin bir de Anavatan Partisi'nde siyaset geçmişiniz var, bakanlığınız var.
ben Anavatan Partisi'nin az daha genel başkanı oldum, beceremedim, Mesut'a kaptırdık.
Estağfurullah.
O da, yo gerçek yok, beceremedim. Yani Mesut'la, yani şimdi kendimi övmeyeyim de neyse, az daha övecektim. <laughs> Şimdi Mesut'la
Öv, öv.
Övün tabii.
Mesut'la Zeybek karşı karşıya gelince niye Mesut genel başkan olsun? Becerdi. O olunca da ben ayrıldım. Ben Demokrat Parti Genel Başkanı olunca da o ayrıldı. Sordular, dedim ben oldum, o ayrıldı, o oldu. Doğru bir şey yani filan. Şimdi yani şu gerçekten çok tuhaf.
Çok güzel.
Tuhaf olan ne? Ortada erken seçim falan yok.
Yok, seçim takvimi yok, doğru.
Hiçbir şey yok. C H P İstanbul Belediye Başkanı'na bir ikinci makam veriyor. Makam bu. Yani ne makamı? Tek başına seçimi alıyorlar ve diyorlar ki Ekrem Bey C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı. Yani iyi de yani ortada <laughs> seçim yok ama birisi Cumhurbaşkanı adayı diye çıkarılıyor. Bu, bu saçma. İki, iki. Şimdi diyelim ki C H P'nin e, iki bin oyu var. iki bin üyesi var. iki milyon.
Hı.
Peki
bir milyon altı yüz bin.
bir milyon altı yüz.
bu, bu iki, yani arttırıyorlar sözde filan.
Artıyormuş gerçi. Evet.
iki bin yuvarlak rakam olduğu için daha çok akılda kalır.
iki milyon.
Peki gitti dokuz yüz doksan dokuz kişi, milyon. dokuz yüz doksan dokuz.
Bir buçuk milyon kişi oy, oy kullanacak.
E ne olacak o zaman? Demek ki
Öyle gösterecekler diyorlar.
bir buçuk milyon, ha bu, bu şaibeli bir iş olur.
C H P'li arkadaşlar diyor.
Ama beş yüz bini vermedi. Ne olacak şimdi? Gitmedi. Gitmeyenler ters haneye yazılacaklar.
Hmm.
Karşıt haneye yazılacaklar.
Nasıl tek aday diye de gitmeyen olabilir mesela.
Tek aday diye gitmeyen olmayacak.
Mesela
Gitmeyenlerin hepsini biz Ekrem'e karşıtların arasına yazacağız.
Ekrem'e karşı.
Tabii. Yani rakamları konuşturmak diye bir kavram var siyasette.
Böyle bir risk var.
İstatistikte de vardır bu. İstatistikte öyle istatistiği istediğiniz gibi kullanırsınız.
O zaman gizli oy gibi bir sistem olmalı herhalde böyle.
Biz biz bunu diyeceğiz. Hayır, açıklanacak zorunlu olarak.
Ya şimdi C H P'li arkadaşlar şöyle diyorlar.
Hmm.
Yani katılım az da olsa ilçeler mecburen onu çok gösterecekler diyorlar.
Ha, yani şaibe.
Hmm.
Şaibe. Şimdi şu anda var yani konuşuluyor.
E ne diyeyim o zaman ben? Yani şaibe. Şimdi şöyle, yani görünen şu ki C H P tarihi bir yanılgıya düşüp, tarihi bir yanlışa düşüp eğer Ekrem Bey'i aday gösterirse ve Mansur Bey de aday olmazsa bu yeniden Tayyip Bey'in Cumhurbaşkanı olması demektir.